Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün WoW'da Mythic Plus Dungeon'la sizlerleyim. Şimdi diyeceğiniz Mythic Plus Dungeon ne usta, ne diyorsun sen? WoW'un oyun sonu etkinliklerinden biri. Normal dungeon'ların çok daha zor modu. Aa, lan dur. Manyak. O B S'te bir dokunma. Aha, chat'i kapattım şu an. Chat'i görmüyorum. Heh, gel geri oraya. <laughs> Yan monitöre zıplıyor. Ay. Hazır merkez hazır. Geri sayımımızı yapalım. Dungeon'ı topladım dedim. Bir de kayda gireyim. Evet. Bunda olay belli miktar boss, belli miktar yaratık. Bunları en hızlı şekilde bitirip seviyeyi arttırmak. Videonun sonuna doğru gösteririm. Şimdi dungeon'a başladık. Şimdi gösteremem ancak videonun sonuna kalıp görmek isterseniz ya da zaten biliyorum diyorsanız sıkıntı yok. Oo. Burada her bir hata bütün grubu osurtacak şekillere sokabiliyor. Öyle bam bam güm güm. Bundan önceki attığım video daha şeydi. Giriş seviyesiydi. L F R. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir yer. Ama buralar biraz daha üst seviye zorluk olarak. Gene en zoru değil bu, yirmi yirmi beşe kadar gidiyor ama yirmi beş yapan hiç görmedim. yirmi bir yirmi iki yapan psikopatlar var. Ama geneli on beş yirmi arası en yüksekler. O yüzden şu an yani oyunun son zorlukları diyebileceğimiz seviyeler hemen hemen. Eh. Yani onun üstü zaten hepsi bence aynı zorluk. Sadece itemlerinin daha iyi olması gerekiyor. Az bir şey daha dikkatli olman gerekiyor. Yoksa tek yiyorsun. Bu tip şeyler. Ve bence çok keyifli oldu yani. Ta Legion en son oynadığım dönemde geldiydi bunlar. Ama o zaman bu kadar detaylı değildi. Şu an daha da artmış şeyler.
Far away.
Yapılacak iş şu bu.
Leave this place, outsider. It will be your final resting place.
Hmm. Bakalım. Grubu topladık ama ne kadar iş yapacak, ne yapacak? Yaşayarak göreceğiz. Şu Storming'i gel bir temizleyelim ustacım.
I need to target something first.
Hmm.
Gene bu hafta iyi bir de. Geçen hafta çok kötüydü ya. Her hafta ekstra şöyle zorluklar geliyor. Normal şeyin üstüne de çıkaran. Geçen haftakiler Allah'ım ya Rabbim. Çok zor değil ama gruplar garip bir şekilde uyamıyor falan böyle. Değişik triplere sokuyorlardı adamı. Ben bir de konuşmaya dalıp bayağı bir skillimi kullanmayı unutmuşum. Oyunu bilenler ve videoyu görenler diyecek ki ne yapıyorsun dayı? <clears throat> Ne interrupt atıyorsun, ne şey yapıyorsun. Bir yandan konuş, bir yandan yayın chatine bak falan. Konuşan yok şu an ama gene de bakıp duruyorum. Dikkat dağıtıyor. Siz beni bir de tek başımayken göreceğiniz falan diye böyle değil mi? Neyse D P S'te birinciyiz. Şurada görmüş olduğunuz liste. Maşallahı var enhancement shaman. Bıraktığım yerde hala.
Ancestors of the Shadow Moon, shine in the darkness.
Muhu. Gömçürtün koçertolar.
Marked by lightning.
Ma ya yemin ediyorum WoW gibisi yok ya.
Mm, yes, the perfect sacrifice.
Dayı buradan biraz çekilsek mi? Ustam. Ne yapıyorsun hala orada? Psikopat tank. Aa, Defile Spirit gelmiş, ben uyuyorum. Ben A F K. Aferin bana. Ben ne diyorum, boss niye gelmiyor?
Souls will belong to me.
Dayı onu... Neyse birlikte alalım hadi. <laughs> Niye bilmiyorum, sanki iki kişi girince olmayacakmış bir mekanik gibi. Etkileşim başarısız mı diyor? Yo. Senin e-postan doğrulanmışsa girebiliyorsun sunucunun o şey, kendi güvenlik önlemi o. Benlik değil, senin Discord'un doğrulanmış olacak. Bot hesaplar dalmasın diye ufak bir önlem o.
The elements answer to me.
Usta burayı ne hale getirdiniz? Önümü görmüyorum. Alo. Nasıl bir clusterfuck bu? <laughs>
Shall rise again.
Koşun lan.
Ner'zhul will not.
Nerzul.
He hears Only darkness.
Şunları bir zıplat. Şunları bir bumlat. Bunlara kun kun, şuraya ward. Yok ya. Kim zoomladı lan? Biri Jort çekti galiba. Hop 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 hop. Ustam. O skill'i bir kapayalım. Ay. Neyse iki kişi aynı anda zıpladık, iyi oldu. İkisi de bana <laughs> zıplayaydı onların. Tadım kaçardı biraz. Ha. Ustam. İyi, iyi, grubun D P S güzel. Tank da güzel. Healer'ımız zaten bizim guild'den. De konuşabileydim. İkisini birden niye çektin oğlum, sapık mısın? Allah'ım manyağı. Gebereceğiz. Çabuk gel Ward, Ward osurtacak bizi bu tank. <laughs> Çılgın. Kıh. Aa bu interruptamıyor. Hallettim abi, sıkıntı yok. Şimdilik. Şimdilik derken sorun halloldu değil mi? O e-posta doğrulamasını koydum. Onun bir üst aşaması vardı. Telefon doğrulaması falan. Onu şey yapmadım. Dedim o kadar da şey yapmayak. Telefon numarasını vermek istemeyen izleyici olur.
Yes, come closer. Your souls are strong and proud.
O kadar
I will feast on your
telden hallettim. Ha, dert değil onu hallettiysen. Nereden girersen gir zaten sunucuda olursun. Onu da açtım artık. Hep böyle dedim şunu da ekleyeyim şunu da ekleyeyim. Baktım çıkamayacağım işin içinden. Dedim açayım da artık bir millet toplanmaya başlasın. Sonra üstüne ekleriz. Şu mükemmelliyetçiliğim yüzünden hep yazılım videosu da ondan gelmiyor. Ha şunu da şey yapayım bunu da şey yapayım. İçerik çıkaramıyorum. beş milyar hesapla gelebilir miyim? İstersen gel. Açabiliyorsan o kadar. <laughs> Bir ilk olursun. Yaratığa tek atınca ben zart diye çıktım içeriden. Hazırda var biraz. Ya bunu da şeye gerek yok öyle. Kalabalık gözükmesine gerek yok oğlum. Burada hani insanlar toplaşsın, birbirine yardım etsin. Oyun oynamak isteyenler arkadaş bulsun falan tarzı bir ortam olacak bu. Kalabalık olmasına gerek yok yani. Samimi düzgün bir ortam oluşsun. Millet anasına bacısına sövmeden birbirinin. Öyle yapanları zaten itina ile banlayacağım.
Hiç uğraşamam öyle tiplerle. Efendi efendi.
Marked by lightning! You are just maggots swarming to the corpse of a dying god.
Tank ustam. Küfür kanalı diye bir şey yok ya. Öyle şakalaşma babının dışına çıkan her türlü küfür zaten yazıyor da. İlk uyarı, daha da hala devam ediyorsa bay bay. Edecekse de sesli sohbette etsin. Gidip yazmasın öyle. Ergen kıraathanesi kurmuyoruz burada. <laughs> Yesinler birbirlerine. <laughs> Ha bak. O mantıkta belki olabilir bak. <laughs> Birbirini yeme köşesi değil mi? V S atıyorlar. <laughs> Kulak gibi böyle birbirlerini oraya kapayım.
Marked by lightning!
Olabilir. Oğlum bir öldüremediniz şu yaratığı. Aha, bu pullar biraz zor. Tankın iyi idare etmesi gerekiyor. Oha, <laughs> ne yaptı lan o Warlock? <laughs> Yok etti minikleri. Helal lan Yusufi. O nasıl bir D P S oğlum? Witcher did boom. Harbi. Yok etti adam.
The elements answer to me!
<laughs> Warlock'un alan damage'i ne kadar yüksek oğlum öyle. Hayvan gibi vuruyor herif.
Death Knight'lara da kötü diyorlardı ama Death Knight'lar bayağı iyi. Hem Frost hem Unholy. İkisi de iş yapıyor. Niye ki acaba kötü diyorlar? Ah, bir de buradaki pull çok fena. Şu yarasaları, aha gene uçtu biri. <clears throat> Şöyle biraz yaklaşın da gençler. Gençler. Hop, zıp zıp İsmail Show. Erken attım bunu. Aa, inter attım, biri çöpte gençler. Paso böyle gençler diyeceğim değil mi bütün video? Değil mi? Bir an dedim saçma mı oldu acaba? Yazmasam mı? Ona dedim ki la Discord nerede oğlum, Discord yazmışsın diye. Battle Pass önemli. WoW Battle Pass'iniz var mı? Ya da Discord Battle Pass. <laughs> Meme oraya da taşıyalım. <laughs> Discord Battle Pass. Der dururuz böyle artık onda da. Şimdi sıradaki boss öküz gibi canı olan bir boss. Hele ki Tyrannical haftalarında beş dakika sürüyor en az. Kabus gibi bir boss. Bazen Bloodlust onda harcayasım geliyor. Bone Maw. Hop. Biraz yüksek açıldık aslanım. Kusura bakma. Güzel crit'le açılınca keyifler yerine geliyor. Hmm. Keşke herkes boss'un altına stacklense de. Aha buraya geldi lan. Helal lan. Adam biliyormuş bak ha. Kral. İşte bu. Bilen varmış. Güzel. Normalde bu boss bunu yaparken seni içine çekiyor. Ve genelde uzakçıları hedef alıyor skill.
Ta bu skill için ebesinin nikahına gitmemiz gerekiyor. D P S yapamıyoruz o arada. Falan filan. Can sıkıyor. Nah, ta buraya geldi hay ananı. Bunları ignoreladınız mı siz ya? Niye kimse gelip dalmıyor? Ben şuraya bir ward atayım da. Battle Pass. Ne ölmez dürzüymüşün be. Al iki cooldown harcayayım. Öf. Yaşlandık be. Hı. Nasıl ya? Şunun yüzünden mi görmedim ben onun çerçevesini? Şaka. Neyse, healer'ın refleksler çok iyiymiş. Damage'i aldığım an sildi herif bildiğin. Çok iyiydi. Bizim guild'in healer'ı diye demiyorum. Çok iyi heal'liyor. <laughs> Dürün dürün. Bir bende mi bıraktınız lan, helal olsun. Baktılar bu çocuk iyi D P S. <laughs> Buff'ı bırakalım dediler. Durun lan bir kuşlar. Didin didin. Adamlarda ne D P S var anasını satayım. Çamur ettiler benim D P S'i. Şu an doksan K çekiyor herif ya. Tüh. Helal olsun. Bildiğin o, level on üçü artı ikileyeceğiz ha bu gidişle. Aman pu pu nazar değmesin. Ha iyi, burada şey yapıyor. Epic'in verdiği ücretsiz oyunları kovalıyor musun sen? Yeah, çok nadir ya. G T A beşi almadıydım mesela. Bende var zaten diye. Mesela. Epic'i kullanmıyorum ki abi. Unreal Engine için kullanıyorum. İşte son zamanlarda Fortnite oynuyorum falan da her seferinde lanet ediyorum. O kadar hantal, iğrenç bir launcher. O kadar iyi bir firmada Firmanın yönetim ya da yaptıkları yönden iyi demiyorum. Unreal Engine'i yapan firma o kadar ba- başarısız bir şey nasıl yapıyor anlamak mümkün değil. Gerçekten aklım almıyor. Uf. Herif ne tuttu gene beni. Çok yavaş ya. Hani Steam'e kıyasla. Ya Origin bile ondan iyi neredeyse ya. Böyle bir şey olamaz. Dünya para kazanıyor. Hem Unreal Engine'in royalty gelirlerinden hem Fortnite'tan. Hiçbir kuruşunu harcamıyorlar. Bir tek Prison Architect. İşte herkesin bir, bir iki oyunu oluyor orada. Bir iki işi oluyor. Onun için kullanıyor o kadar.
The Shadow Moon cannot be defeated. We walk in the realm of
O şeyi yakalayamadılar yani. Beleş oyun dağıtınca adam gelmeyeceğini anlamadılar. Client'ı düzeltseler kullanılır bak. Bizde sonuçta Steam babamızın oğlu değil. Yani oranın da öyle bir şeyi yok bizim için. Nere ucuzsa oraya gideriz biz. Ama ne düzgün bir topluluk sistemi var.
Kindling of shadow.
Ne şey var. Nedir onun adı?
Arise!
Mağaza sistemi var. Yorum yapamıyorsun edemiyorsun. Arkadaş listesi bok gibi. Steam'in on yıl önce yaptığı şeyleri bu herifler hala yapamadı senelerdir. Yok abi, ücretsiz oyun veriyorsun tamam da alıyoruz, ekliyoruz, bırakıyoruz yani. Ne? Niye? Ne? Oğlum başka telefon yok mu evde de geldim benden alıyorsun? Hayır, diğerlerinden al.
A kindling of bone and shadow. Army of the dead, arise!
Aa, çok fena geliyorlar. Yani. Şeyi anlamadı o Epic'in C E O'su Tim Sweeney. Steam ücretsiz oyun mu veriyor? Yo. Ne yapıyor herif? Düzgün hizmet veriyor. Bunlar gidiyor yok oyunun haklarını alıyor. Bir sene başka yere getiremezsin diyor. Oradan bir kere kaybetti beni. G T A'yı ücretsiz vererek benim gibileri de kaybettiler. Ağzına sıçtılar. Zaten kötüydü G T A. İyice sıçtılar içine. Hileci sayısı on beş katına çıktı oyunda. Online giremiyoruz artık. Lobilere zaten girilmiyordu. Hiç girilmiyor artık. Hmm, G G, thank you. One.
Ne oldu bizim anahtar? on beş Halls of Valor. Abo. Evet YouTube. Bu da böyle seri bir dungeon oldu. yirmi iki dakikada şak diye bitti valla. Haydin beğenip abone olmayı unutmayın. Ha, şeyi gösterecektim bölüm sonu, bak unutuyordum. Şunları şöyle şöyle. Hı.
Tadına bak, tadına bak.
Oğlum bir dur. İyi bakalım, haydin görüşürüz.